Sanayinin Geleceği programı ile karşınızdayız. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta da çok kıymetli konuklarımız var ama ben bu hafta e, izninizle heyecanımı da biraz paylaşmak istiyorum. Çünkü stüdyoda üç kadın olacağız ve sanayide aslında kadının geleceğini konuşacağız. İ S O'nun yetmişinci yıl sohbetleri başlığı altında İ S O Yönetim Kurulu üyesi ve Tepar Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sultan Tepe ve İ S O Meclis Başkanı ve Kale Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Zeynep Bodur Okyay bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katılımınız için. Şimdi öncelikle ben hemen Zeynep Hanım'a sözü vererek başlayayım. Öyle bir dönemden geçiyoruz ki Zeynep Hanım, yani kadın erkek fark etmeden, yani cinsiyet üstü diyelim, sanayinin zorlandığı, pandemiyle sınandığı ve şu anda da aslında bir yandan işte e, dijital dönüşümle sınanıyoruz. Öte yandan Avrupa ile uyum, sürdürülebilirlik diyoruz. O yüzden öncelikle ben bunu sorarak başlayayım size. Türkiye sanayisi için bu dönüşüm sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii gerçekten hiçbir dönemde yaşanmayan, sizin de bahsettiğiniz gibi zorluklar içerisinde sadece biz değil, yani tüm dünyada benzer zorluklar yaşanıyor, yol alıyoruz. Hı hı. Çünkü bence artık dünyada biliyorsunuz uzunca bir süre işte üretimin tek bir yerden yapıldığı, hani küreselleşmenin aslında refah getirici ve dolayısıyla toplumları zenginleştirici, aradaki farkı kapatacağı öngörüsüyle bir ekonomik model konu kurgulanmıştı. Şimdi bu tabii geri sarılıyor. Bunun tabii nedenleri e, muhtelif. Yani siz de biliyorsunuz iklim kriziyle e, konuşarak başladık. Ondan sonra siz de söylediniz pandemi vesaire derken en sonunda hepimizin sınandığı bir döneme geldik. İşte para boldu, gelişmiş ülkelere çok fazla, gelişmekte olan ülkelere yatırım gidiyordu. Şimdi hı hı. biraz iş tersine sarılıyor ve işte gelişmiş ülkeler hani sanayi çekmeye başladılar. Enflasyon dünyada da maalesef tabii arttı. Bizdeki kadar yüksek ve sorunlu olmasa da yani orada da bir şey var. Dolayısıyla bunun getirdiği bir üretimin pahalanması var. Tabii ki bunların hepsinin şeyinde ve sanayi en çok ilgilendiren hani tedarik zincirinin yönetilememesi. Yani bir düzenden bir başka düzene geçiyoruz. Dolayısıyla bir açıkçası bir değişim ve dönüşüm, yeniden kartların karıldığı bir dönem.
Karıldı bir dönem.
Bunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz ama Dünya Bankası'nın başkanının da açıklamaları oldu geçenlerde. Uzunca bir sürede devam edeceği, çok kısa sürede sonuçlanmayacağı da düşünülüyor. Tabii ki Türkiye de bundan şeyini alıyor, nasibini alıyor. Ama bizim tabii kendimize özel sorunlarımız da var. Çünkü ülkemizin bir takım yapısal problemleri var. Sanayinin yatırım, işte bu sürdürülebilirlik gündemine hazırlanmamız gerekiyor. Buna göre yatırım yapmamız gerekiyor. E, ihracat odaklı bir büyüme modelimiz var. Dolayısıyla rekabet gücümüzü bir yandan korumamız gerekiyor.
falan bütün bunlarla hani boğuşurken e, tabii bu yaşanan sıkıntılar ülkemizdeki işte yüksek enflasyon ortamının e, yarattığı e, sarmal ve bunun tabii ki e, maliyet üzerindeki baskıları bizi zor durumda bırakıyor.
Yan etkileri.
Sanayiciler tabii ülkenin bel kemiği olduğunu düşünüyorum. Buna muhtemelen Sultan Hanım da katılır. Zaten aynı görüşteyiz. E, ama e, çünkü hani çarpan etkisi çok yüksek, istihdam yaratan bir sektör ve tabii ki yani kalıcı e, şeyler sunuyor, yani ülkenin e, yetenekleri oluşuyor. Tabii ki siz dediğiniz dijitalleşme ve değer şey, yani bütün bunlara uyum da var. Sürekli bir yatırım, sürekli bir e, devinim ve hani yetişebilme e, için nefes nefese kalan da bir e, sanayi var. O yüzden e, desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Pandemide de tabii iş modelleri de değişiyor. Eskiden sermaye belki çok daha önemliydi. Şu anda beşeri kaynaklar önemli. Hepimizin yaşadığı gibi hani bir uzaktan çalışma veya işte yeni iş modelleri gündemde. Buna uyum sağlamak da önemli. Sanayi tabii üretim ve üretim hatlarından da oluştuğu için hani bunu başarabilmek hiç kolay değil. Hani bir hizmet sektöründe bunu sağlamak daha kolay ama e, üretim alanında bunu sağlamak kolay değil. Dolayısıyla bu dönüşümleri de bir yandan şirketler içlerinde yaşamak zorundalar.
Hmm.
Buna adapte olmak, buna e, model önermek, bunu hayata geçirmek, bu esnekliği, yani hem içsel dönüşüm hem e, içinde bulunduğumuz ekosistemin, o ekonomik ortamın sıkıntıları, bir de dünyanın e, dönüşümüne ayak uydurma gibi böyle üçlü e, merhaleler var.
Önce içsel dönüşümü sağlayacaklar. Anladım.
Yani bunları hepsi aynı anda gerçekleşiyor olması e, sanayinin üzerinde büyük bir tabii e, hani stres de yaratıyor e, ve sorumluluk getiriyor.
Ve sorumluluk getiriyor. Peki bu stres, bu sorumluluk bilinciyle aslında bir yandan da Türkiye'de istihdam problemini aşmaya çalışıyoruz. E, maalesef birçok konudan görebiliriz. Ben burada biraz aslında Sultan Hanım'a da söz vereyim. Yani genç istihdamını da çok konuşuyoruz. Kadın istihdamı, o işin o boyutu çok ilginç. Çünkü pandemiden sonra dünyada da aslında trendler böyle ama Türkiye'de zaten bu sıkıntı vardı. İstihdam piyasasından kadının giderek çekildiğini görüyoruz. Neden bu duruma geldi? Neler tetikleyici oldu ve özellikle sanayinin göbeğine kadın istihdamını koysanız oradaki sorunları nasıl yorumlarsınız?
Ee, Zeynep Başkanımla birlikte e, esasında tabii ki ikimizin de birer e, sanayinin başındayız, sanayiciyiz ikimiz de. Ama e, esas çabalarımızdan birisi Zeynep Başkanım ki benimkinle ölçülemez, onunki çok daha fazla. Kadın sanayiciyi, kadın çalışanı artırmak. Ana misyonlarımızdan biri bu. Yıllardır da bunun içindeyiz. Ama biraz önce sizin de söylediğiniz gibi her geçen gün bu rakamın sanayinin içindeki çalışan kadınların azaldığını görüyoruz. Ben ilk başlarda hep e, söylemlerimde kadınlar daha çok olsun, kadınlar daha çok çalışsın derken şimdi söylemimi açıkçası değiştirdim.
Tabii ki kadınlar daha çok olsun, sayıları artsın ama bizlerin iş yerlerinde kadınları için özel şartlarda sağlamamız gerekiyor. Çünkü e, siz de bir kadınsınız, üç kadın e, program yapıyoruz. Kadınların birden fazla zaten kariyer planları var. Yani zaten evlerinde anneler, e, aynı zamanda eşler, e, çoğu zaman annelerine babalarına bakmak zorunda kalıyorlar ve sanayinin içine geldiklerinde de biz bir erkekte olduğu gibi aynı performansı doğal olarak iş yaşamı onlardan bekliyor. Biz beklemiyoruz. Ben bir kadın olarak e, böylesine ağır yükün bir kadının üzerinde olmasına açıkçası biraz üzülüyorum. Hı hı. Kendimin de iki tane genç kızı var ve şunu gördüm. Eğer biz çalışanların sayısını daha artırmak istiyorsak sanayinin içerisinde kadınlara özel yaşam çalışma alanları yaratmamız lazım. Çünkü anne oluyorlar ve haklı olarak çocuklarıyla da akılları bir yerde kalıyor. Daha sonra eve gittiklerinde başka bir yaşantılar var. O yüzden de
O zaman çalışma hayatından kopmamaları için aslında düzenlemelerin bu yönde olması gerekiyor.
için kesinlikle. Yani e, sanayicilerin de iş yerlerinin de kadınlara daha yakışır. Zaten sürdürülebilirliğin ana e, kriterlerinden birisi e, insana yakışır iş ortamı. Orada ben o insana yakışır iş ortamını ikiye bölüyorum. Kadına yakışır iş ortamı. Yani onun bir sürü şemsiyeleri var. O şemsiyelerini biz sanayicilerin beslememiz lazım. Onları desteklememiz lazım.
Çok haklısınız.
O zaman çalışıyorlar. Benim e, kendi özel yakınımdaki çalıştırdığım e, ofisimdeki çoğu kadınlarla birlikte çalışıyorum. E, hepsi çocuk e, doğurdular, anne oldular, özel yaşantılarında değişik problemler oldu. Eğer onu anlayan bir işverenseniz onlar bir yıl ara verseler de ondan sonra tekrar o işe dönmek istiyorlar. Çünkü o finansal özgürlüğe en çok da kadının ihtiyacı var. Ama bir erkekle aynı performansı bekliyorsanız o bence birazcık da kadınlara karşı haksızlık oluyor. Ben e, çalışma hayatımın son beş yılında görüşümü bu bağlamda değiştirdim. Çalışan kadınların erkekleşmesine çok karşıyım. Çalışan patronların onlardan bir erkekle aynı performansı beklemesine karşıyım. Diyorum ki çok daha yüksek performans verebilir ama siz önce kadın çalışana pozitif ayrımcılık yapmanız gerekiyor.
Aslında çok haklısınız. Ee, şartlar eşit olduğunda belki bunu pozitif ayrımcılık olarak tanımlayabiliriz. Ama şartlar eşit değilse belki de bu pozitif ayrımcılık değildir. Şartları eşitlemek için bir adalettir.
Evet.
Belki de o, o doğru kelime değil mi o?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, burada o zaman hemen verimlilik tarafını da konuşmak istiyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok daha güzel özetlediniz.
Ben Zeynep Hanım'a döneyim. Zeynep Hanım, çok uzun yıllardır aslında e, Türkiye sanayisine çok kıymetli katkılarınız oldu. Birçok da kriz gördünüz, birçok zorluk gördünüz. Ve bu kriz dönemlerinde, bu zorluk döneminde, dönemlerinde kadın yöneticinin karar verme merci yetkisi olması nasıl krizleri yumuşatabiliyor? Ya da kadın istihdamı bir iş yerinin verimliliğini nasıl artırabiliyor? Yani bu zorlu dönemlerle kadının iş yerindeki rolünü birleştirdiğinizde ne görüyorsunuz?
Şimdi e, ben bir defa dünyada da artık hani çeşitliliğin e, ve kapsayıcılığın e, önemli olduğunu e, görüyorum. Yani hepimiz bunu görüyoruz. Birçok e, aslında e, toplantılarda da bu e, gündemde. Dolayısıyla bir iş yerinde hani kadın erkek dengesinin önemli olduğunu bu açıdan da e, biliyorum. E, kadınların hani Sultan Hanım'a katılıyorum. E, hani kolaylaştırıcı olmamız gerekir iş hayatına ve ekonomiye katılımlarını e, sağlamak adına. E, kadınların e, bence yapılan araştırmalar var. E, dünya çapında birçok C E O veya işte birçok işletmenin de kapsandığı. E, orada da görüyoruz ki hani kadınların kurduğu işletmelerin startuplarda bile sürdürülebilirliği daha fazla. Bence bu kadınların doğasından gelen dayanıklılıkla da alakalı bir şey. Sonra kadınlar daha kapsayıcı düşünüyorlar. Çünkü hayatları boyunca da Sultan Hanım da dediği gibi hani ev, eş, çocuk ve hani toplumdaki görevlerini yani bir şekilde harmanlamak zorundalar. Dolayısıyla hani çoklu şeyi, evet, sorumluluğu, o yüzden de biraz daha esneklikleri fazla ve biraz daha bence e, konularda bakış açıları da doğaları gereği farklı.
Aynı anda birçok sorumluluğa odaklanabiliyorlar. Doğru.
Dolayısıyla bu aslında belirsizlik dönemlerinde, dayanıklılık gerektiren dönemlerde ve birazcık da çeviklik gerektiren dönemlerde kadınların bu özelliklerin bence işletmelere daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Sonuçlar da zaten o işletmelerin çok daha hani karlılık anlamında da mesela daha iyi olduğunu gösteriyor. Global anlamda. Türkiye'de böyle bir araştırma yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. Muhtemelen yapılmıştır, ben bilmiyorumdur. Ancak hani bu önemli bir şey. Dolayısıyla bu güçten, bu kastan yararlanmak gerekir diye düşünüyorum. Biz daha çok açıkçası hani kadının yönetimde temsili, işte yönetim kurulunda daha fazla kadın gibi konularla da uğraşıyoruz. Ama aynı zamanda bence daha sahada, yani küçük işletmeler, işte hani ekonominin daha küçük birimlerinde de kadının varlığını arttırmamız lazım. O nedenle bence hani burada büyük işletme, küçük işletme veya işte hangi pozisyonda çalıştığından bağımsız genel anlamda hani kadının katkısını önemsemek lazım. Birçok işletmede görürüz. Örneğin işte daha dikkat gerektiren kalite kontrol gibi işlerde mesela kadınlar tercih edilir veya daha böyle repetitif işlerde, hani sürekliliği olan işlerde kadınların hani o farkındalığı veya işte o ayrıştırıcı gözünün mesela kullanıldığını görürüz.
Doğru.
Dolayısıyla yani insan olarak bakmak lazım her şeyden önce, hani kadın erkek değil. Ben öncelikle işte eşit işe eşit ücretten başlayıp ondan sonra kadınların bu özelliklerinin hani nasıl daha faydalı olarak kurumların işte karlılıklarını arttırmak, daha karlılıktan ziyade aslında topluma faydalarını, katkılarını arttırmak mümkün olur.
Doğru.
Buna odaklanmak gerekir diye düşünüyorum. Bu anlamda çalışmaların da arttırılması gerekir.
E, burada hani pandemi etkiledi çünkü yani bir şekilde karar vermek zorunda kaldı kadınlar. Yani işte çocuklar okula gidemedi vesaire falan, hani destek bulmak da çok mümkün olmayınca iş mi, ev sorumluluğu mu, yakınlarının sorumluluğu mu deyince hani daha fazla kadınlar şey oldu. Dijital e, erişimin de hani çok fırsat eşitliği olmadığı bir ortamda bu sefer e, tabii ki kapanan işletmeler veya işte ara verilen üretim vesaire kadınların üretim ekonomiden çıkışına neden oldu. Şimdi bunları tekrar geri kazanmak gerekecek.
Kazanmak lazım.
E, yani pandeminin herkese, her ülkeye yani büyük e, şeyleri oldu. E, hani etkileri oldu. Şimdi bu geri düştüğümüz rakamlar iyileşmişti çünkü. Geri düştü tekrar. Şimdi o rakamları tekrar daha üste çıkarmak zorundayız.
Peki B yirmiyi biraz konuşalım mı? Bu B yirmi e, Women in Business Action e, Council. E, nedir görevleri? Neler yapıyor? E, o tarafta çünkü özellikle bu platformun tabii çok önemli çalışmaları var.
Ben e, Türkiye'nin G yirmi döneminde C yirmi başkanlığı yaptım. O zaman da bu kadın konularına e, ve onunla ilgili sivil toplum örgütleriyle çalışmıştım.
Hı hı.
Ondan sonra da hem İtalya'da e, hem de şimdi Endonezya'nın başkanlığını yaptı. İki ayrı G yirmide de B yirmi görev gücünün altında oluşturulan kadınların işte ekonomiye katılımı ve açıkçası daha fazla kadın konusunun güçlendirilmesi konusunda çalışma yapıyorum. Şu anda Endonezya'da bu görev gücünde başkan yardımcısı görevinde.
Nedir? Global trendler nasıl?
Burada her yerin eksi, yani bu Türkiye'nin G yirmi döneminde de ondan sonra İtalya'da da ve Endonezya'da da gördüğüm ülkelerin çok farklılıkları var.
Gözleminiz ne?
Yani bir gelişmiş ülke olmak veya işte bir gelişmekte olan ülke olmak, kırsalın daha yoğun olduğu ülke olmak, bunun, bunların getirdiği farklılıklar var. Önerilen projeler ve yapılan teklifler de e, aslında politika önerileri de bununla çok farklılaşıyor.
Aslında kamunun, hükümetin aldığı önlemler, adımlar her ülkede farklı.
Evet, evet, evet. Yani orada aslında K P I'ler var. İşte burada etkimizi ölçmemiz gerektiğini e, herkes söylüyor. Artık etki ölçümü önemli. Aynı zamanda bu çalışmaların sürekliliğini ve sürdürülebilirliğini korumak önemli. Dolayısıyla bu yönde e, öneriler var. E, aslında hani özetle uluslararası iş dünyası birlik, e, yani sanayi, ekonomi ve toplumsal e, cinsiyet eşitliği, kadınların ekonomiye katılımı konusunda e, herkes hemfikir. Burada e, bunun nasıl yapılacağı, bunun nasıl destekleneceği, e, önemli, e, daha adil, daha kapsayıcı e, aslında bir e, ortam hazırlanması genel arzu. Bununla ilgili politika önerileri oluşturuluyor. Hani Türkiye'nin de buna katkısı oluyor. Burada e, biliyorsunuz işte KAGİDER'den başlamak üzere birçok konu, kurum hani bununla ilgili çalışıyor. Biz de tabii buradaki çalışmaları oraya aktarmak, işte okuduğumuzu, gördüğümüzü veya yaşadığımız tecrübeleri aktarmakla görevliyiz.
Peki burada e, özellikle İ S O'daki kadın yapılanması, biraz bunu konuşalım mı Sultan Hanım? Nasıl görüyorsunuz?
Ee,
E, artılar var ama lütfen eksileri de söyleyin. Sadece İ S O özelinde söylemiyorum. İstanbul Sanayi Odası'na bağlı şirketler özelinde değil. Belki biraz Türkiye'nin de fotoğrafını çekebiliriz. Hangi konularda geri kalıyoruz? Hangi konularda son dönemde biraz daha motivasyon arttı?
Şimdi yaklaşık on altı yıldır falan sivil toplum kuruluşlarının yönetim kurullarında yer almak üzere çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. İstanbul'da bir grubuz hı hı. ve çok enteresan bir şey, kadınlar kadınları çok fazla desteklediği bir grubuz. Ve istiyoruz ki hem ihracatçı birliklerinde hem sivil toplum kuruluşu olarak sanayi odalarında benzeri olan tüm kurumların yönetim kurullarında yer alınsın. Çünkü şunu gördük biz. Bir kişilik bir yönetim kurulu, yani on kişilik bir yönetim kurulunun içinde bir kadın olması da çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü bir elin hiçbir şeysi yok ama iki el olduğunuzda ses çıkarıyorsunuz. Hmm. O yüzden de diyoruz ki en az iki tane yönetim kurulunun kadın olması lazım. Ben sekiz yıldır İstanbul Sanayi Odası'nın yönetim kurulundayım. Başkanımla birlikte. Yani çok büyük farklılıklar yarattığımızı düşünüyorum. Çünkü hayat zaten ortak. İnsan nüfusunun yarısı kadın, yarısı erkek. Bütün kararların bir beyin yapısıyla verilmesinin zaten çok e, sağlıklı bir düşünce olduğuna inanmıyoruz. E, ama e, üzüldüğüm nokta şu oldu. E, son ihracatçı birlikleri seçimleri yapıldı. Dün de tim seçimimizi yaptık. Bir önceki sayılarımızı maalesef ki Türkiye çapında e, TİM'de e, sayılarımız azaldı.
Yakalayamadık.
İhracatçı birliklerinde kadın sayısı azaldı e, ve Kasım ayında da şimdi inşallah sanayi odalarının hepsinde seçimler olacak. E, biz aynı sonuçla e, sanayi odalarında olsun istemiyoruz, e, ticaret odalarında olsun istemiyoruz. E, başkanımın söylediği gibi gerçekten e, yönetim kurullarında, şirketlerde yönetim kurullarında kadın olan şirketlerin hem karlılığı hem sürdürülebilirliğinin ne kadar önemli arada fark olduğu ispatlanmış bir şey. Bu aynı şekilde sivil toplum kuruluşları için de geçerli. O yüzden bizi orada yok saymak ya da kadınlara belli ölçüde kota tanımlamamak gerçekçi olmuyor.
Bazen görüyoruz ki mesela kadın istihdamı konuşuluyor ama fotoğraf karesinde on tane erkek var.
Evet, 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 evet.
Ee, on iş adamı var, iş kadını yok ama onlar kadın istihdamını konuşuyorlar. Ee, o yüzden çok haklısınız. Son birkaç dakika içerisindeyiz. Ee, eklemek istedikleriniz varsa sizin son cümlenizi alıp sonrasında Zeynep Hanım'a döneyim.
Ben benimle birlikte İstanbul'daki bir kadın komitemizden bahsettim. Birbirimizle çok iç içe çalışıyoruz. İnşallah söylediğim gibi ihracatçı birliklerindeki başarısızlığımızı odalardaki başarıya dönüştürürüz. Ne kadar yönetim kurullarında çok kadın varsa o kadar doğru kararların alınacağı bir e, Türk sanayisi olacaktır. E, o yüzden de Hepimize başarılar diliyorum. İstanbul Sanayi Odası'nın yetmişinci yılını bu akşam kutlayacağız. Bizim için bir çok büyük bir onur gecesi. İstanbul Sanayi Odası adına da tebriklerimi iletiyorum. Nice yetmiş yıllarımız birlikte olsun diyorum.
Peki son cümlelerinizi alalım.
Benim eklemek istediğim de şu, açıkçası bir, önemli bir data var, N E E T diye. Yani ne istihdamda ne eğitimde olan insanları gösteriyor. Bunlar on beş ve yirmi dokuz yaş arası kişiler. Kadınların oranına baktığınız zaman Türkiye'de bunun maalesef her on genç kız ve kadınımızdan dördü bu şey kategoriye giriyor. Dolayısıyla hani bunu değiştirmemiz lazım. Bu konuda da İstanbul Sanayi Odası'nın vakfı var biliyorsunuz, İstanbul İSOF. Burada Sultan da çok ciddi katkı veriyor. Ben de mütevelli heyet başkanıyım. Orada özellikle işte staj konusunda, işe alıştırma konusunda yapılan kurumsal iyileştirme, eğitimler, işte sanayicilerden deneyim, mentor, menti programları ve tabii ki burslar yani.
Eğitimler.
Bunlar çerçevesinde genç kızlarımızı hani daha konuya alıştırmakla ilgili ciddi çalışmalarımız var. Meslek liselerine yönelik çalışmalarımız var. Burada tabii kadınların hani avantajını bir şekilde öne çıkarmaya çalışıyoruz. Bir de kadın yönetici haklı Sultan Hanım. Yani bunların hem sivil toplumda hem işletmelerde sayısının artması lazım. on sıra yukarı gitmemize rağmen hala O E C D ortalaması olan otuz üç nokta otuz nokta altının altındayız. Dolayısıyla buralarda çalışmaları gerek işte sivil toplum kuruluşlarının da destekleriyle gerek de bizim şahsi kendi işletmelerimizdeki gayretlerimizle yukarı çekmek zorundayız. Bu ülkenin de kazancı, çünkü bir ülkenin potansiyelinin yarısını kullanmaması demek bence israf demek.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetliydi e, analizleriniz, söylemleriniz. Çok sağ olun tekrar. Zaten e, aslında Türkiye'nin e, önemli sanayi kuruluşlarından biri olan İSO'da da e, temsiliyet anlamında iki kıymetli kadını bugün burada ağırlamak ve onlardan bunu duymak da aslında adım atma konusunda motivasyonumuzun ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Sanayinin geleceğinde e, bugünlük bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.